Ranger Silah Sanayi'ne standa şöyle genel bir bakış yapalım. Evet, burada bir sürpriz bekliyor. Az sonra sohbetimizde bunu göreceğiz.
Çekimde miyiz?
Çekimdeyiz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ranger Silah Sanayi'ndeyiz. Ee, Ranger Silah Sanayi'nde daha önce bilmediğimiz bir şeyle karşılaştık. Meğersem iki kardeş üretiyormuş. <laughs> O yüzden de hemen dedik ki iki kardeşle, iki kardeşle bir araya gelip bir hasbihal edelim dedik. Oturduk. Tabii bu arada hoş bir sürprizle karşılaştık. Ee, otuz altı kalibresini zaten biliyorsunuz Ranger daha önce üretmişti bu top olarak e, ve çalışıyordu. Daha önce defalarca deneyen arkadaşlarımız olmuştu. Fakat bu arada bir sürprizle karşılaştık. Ranger'ın yirmi kalibresi üretilmiş ve bu yirmi kalibre fuardan sonra bir aksilik olmazsa av bayilerdeki yerini alacakmış. Tabii bu yirmi kalibre ile ilgili çok ilginç bir şey daha öğrendik. E, firma üretimi esnasında yirmi kalibre ile otuz altı kalibrenin birebir uyumlu olmasına dikkat etmiş ve ortaya çıkan ürünle birbirine, hatta otuz altı var mı şu aralarda? Bir otuz altı alalım.
Renk olarak farklı ama.
Renk olarak farklı olabilir ama şöyle yan yana koyabiliriz. Üretilen yirmi kalibre ve otuz altı kalibre arasında namlu hariç hiçbir fark göze çarpmıyor. Hatta ağırlıkları bile aynı olarak imal edilmiş. Ve yirmi ile otuz altıyı birbirinden ayırt eden tek şey özelliğiniz baktığınız zaman şarjörü gibi görünüyor. Geri kalan özellikler birebir de aynı otuz altı ile örtüşüyor. Hemen yirmi kalibre hakkında bilgi alalım. yirmi kalibremiz hakkındaki bilgiyi aldık, alıp sizle paylaşalım efendim.
yirmi kalibremiz <clears throat> e, şu anda bu şarjörümüz altı artı bir kapasiteli. E, gördüğünüz gibi tamamen e, kendi imalatımız. E, gördüğünüz gibi bizim şarjörlerimiz C N C işçiliğiyle yapılıyor. Herhangi bir kaynaklı saç değil. Bunun en büyük avantajı e, herhangi bir bükülme, bozulma, deformasyon olmuyor. Düşse dahi e, yüksek alaşımlı alüminyumdan üretildiği için e, bozulma olmadığı için tüfeğin çalışmasını e, pozitif anlamda etkiliyor yani.
Şarjör zaten çok büyük bir avantaj. Çünkü ister istemez bazen biz karşılaşıyoruz değişik yaptığımız testlerde ve atışlarda. Ee, şarjör tüfek çok randımanlı çalışıyor olmasına rağmen bazen üretilmiş olan şarjörlerde sıkıntı çıkınca e, haliyle fişek beslemesinde tüfeğin dikmesi gibi sorunlara neden oluyor. Tahliye yapamıyor fişek.
Evet.
Yani ufak bir ayrıntı gibi görünüyor ama bir şarjördeki işçilik hakikaten tüfek için çok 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 önemli.
Evet.
Bir nevi e, tüfeğin midesi burası arkadaşlar. <laughs>
Aynı zamanda size şunu göstermek isterim.
Bizim şarjörlerimizin yapısını görmeniz açısından
Hmm, çok ilginç. İlk defa görüyoruz böyle bir şarjörü.
e,
<laughs>
herhangi bir kaynak falan yok. Şu parçalar tamamen C N C'de işlenerek bu hale getiriliyor.
Evet.
Şu şekilde. Şöyle göstereyim ben size. Şu anda bu biraz prototip olduğu için iç parçaları alüminyum ama bunların plastiği olacak.
Evet. Sonrasında yeni güncellemelerle e, inşallah karşımızda olacak tüfeğimiz. Yalnız yani bu şarjör gerçekten benim çok ilgimi çekti. Özellikle parçalarını biliyor olması bu şekilde. E, bir kullanıcı için de bir avantaj, çünkü ister istemez bazen e, şarjörlerde kirlenme oluyor.
Evet.
Haliyle bu çalışmasına da etkiliyor. Yani şimdi sadece tüfek değil, demek ki şarjörün de temizliği yapılabilecek. <laughs>
Tabii tabii.
E, peki ne zaman satışta olması planlanıyor diyelim? Çünkü ister istemez herkesin aklında ilk o soru geliyor. Tamam yirmi üretilmiş ama biz ne zaman alabileceğiz?
İnşallah fuardan sonra bir ay içerisinde e, bayilerde olacak. Şu anda çalışmalarımız o yönde. E, tüfeğin test atışlarını yaptık ama ufak tefek kafamıza takılan bazı şeyler var. Müşterilerimizden gelen istekler. Mesela şarjör çıkarma düğmesinin e, iki tarafta olması isteniyor.
Evet, çok güzel bir şey.
Düşürücünün iki tarafta olması isteniyor. Bu konuda çalışmalarımız var. İnşallah e, onları da ekleyerek o şekilde çıkarmayı düşünüyoruz.
Özellikle dediğiniz gibi solak atıcıların çok şikayet ettiği bir şeydi. Bu top tüfeklerde tabii bu diğer tüfeklere göre daha dikkat çekici oluyor. Çünkü mekanizma biraz daha geride ve kullanıcıya yakın olduğu için çift taraflı olmaması durumlarında özellikle şarjör ve düşürme matkabı kurma kolu çevrilebiliyor.
Evet. Zaten biliyorsunuz kurma kolumuz değişilebilir vaziyette. Çift taraflı kullanılabilir. Bu şekilde.
Ama tabii bu düğmenin
Kurma kolunu bu şekilde şu kısım düşürücümüz bizim. Bu eklemeleri de yaparak yirmi kalibreyi e, müşterilerimizin istediği şekilde çıkarmayı düşünüyoruz.
o zaman İnşallah. O zaman şöyle diyelim, herhalde fuardan sonra bir iki ay içerisinde bir aksilik olmazsa yirmi kalibre inşallah kullanıcılarla buluşacak.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.